Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün köyümüzü tanıtacağız size.
Evet.
Ben bu köyün muhtarıyım.
Kardeşim sen bu seste değildin.
Evet, bugün size şaka yapmak istedim. Arkadaşlar o benim abim ama ben küçük değilim. Hadi o zaman gerçek sesim duyun.
Ses. Hokus pokus. Sesin düzel olsun.
Evet, sesim düzeldi. Böyleydi sesim.
Ah. Bakın çardaklıyım kardeşim.
Yok.
Ya, yapma zamanı geldi, gel.
Bana Ebrar diye hitap edebilirsin zaten.
Tamam Ebrar. Arkadaşlar benim gerçek ismimi bilmiyorsunuz. Söylemem için yorumlara yazarsınız. Ertesi gün ee, şeyi tanıtacağız köyümüzü. Gel kardeşim, yatacağız.
Dur bir dakika.
Hadi gel.
Evet, akşam olduğu için yatacağız. Arkadaşlar bu arada evimizde kedilerimiz vardı.
Evet.
Ee, yarın sabah onları da göstereceğiz. Ve köyümüz nasıl böyle düzeni ilerlettiğimi şey yapacağım.
Evet, görüşürüz.
İsim, isimlerini falan da söyleyeceğiz. Hadi görüşürüz. Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sabah...
Evet, yeni güne başladık.
Evet gerçekten.
Arkadaşlar burada çardağımız var. Burada öyle oturmak, yıldızları izlemek için bir
Dur ben size göstereyim dur. Şimdi arkadaşlar burada çardağımız var. Burada e, gece belki bir şeyler pişiririz diye ocak koyduk.
şöyle arkadaşlar onun kamerasını.
Burada bizim ineklerimiz vardı ama şu an onlar yok. E, şu an onları bir, bir kişiye emanet ettik.
Evet.
E, video çekeceğiz diye çok ses çıkarırlar.
Evet.
İşte böyle bunlar sadece burada.
Evet arkadaşlar, bura karakol.
Evet, karakol bu. E, bu köylünün adı arkadaşlar Bobby.
Evet.
Bobby Bey bize çok yardımcı oluyor. Davalarda falan bana söylüyor.
Evet.
Ben de buradan kendi odamdan duyuru yapıyorum. Ama kedilerim buradan kaçmasın, zıplayarak kaçmasın diye orayı kapattım.
Ha arkadaşlar ben kendi ünvanımı, ünvanımı söyleyemedim. Ben de köy muhtarıyım. Ay aman, köy muhtar yardımcısıyım.
Evet. Davaları falan açıklıyor. Burada e, subay şeyi var, zırhı ve normal polis yardımcıların giydiği şeyler var.
Evet. Evet. Aslında subay. Hayır, burada komutan zırhı. Bu da ee, mavi olan da polis zırhı.
Evet. Görüşürüz Bobby Bey. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Ay bir dakika, evimizi tanıtacaktık ilk önce. Neyse bahçeyi e, tanıtmış olduk.
Ben evime evet ben evime çok bir şey yapamadım.
Ha bu arada gel göster.
Arkadaşlar diğer video
E, koyuncuk yani abi gel göster. <laughs> Burada e, bizim e, şey tabelamız, evet.
ha. İsimlerimiz var. Benim gerçek ismimi öğrenmek istiyorsanız gerçekten yorumlara yazın. Çekinmeden. Ee,
Aa dur dur, kedim çıkacak yoksa dışarı. Benim kedim arkadaşlar.
hadi git.
Hadi lütfen çıkar mısın? Yoksa senin dışarı çıkmanı istemiyoruz.
Devam ediyoruz.
Arkadaşlar son evimizi göstereceğiz. Sonra diğer videolarımıza artık alışmış olursunuz.
Evet.
Alt kattan başlamayalım.
Bura ay alt katta çok bir şey yok. Orada benim odam.
Evet orada sadece... Arkadaşlar kedim çok tatlı.
Böyle yataklar. Ay bura çok güzel dokudu ya yer.
Evet benim yerim dokulu. Buraya yatağım var. Burada sandığım falan var. İçine bakmanıza gerek yok.
Evet.
Burada kürsüm var dediğim gibi ama kedim oradan
Bu fıçı fıçı. Bu fıçı içine göstereyim mi?
gösterme. Ee, buradan e, böyle kedim kaçmasın diye orayı kapattım şimdilik. Normal konuşmalarda açıyorum. Siz yani oraya kapalı olduğuna bakmayın. Şimdi alt katı göstereyim.
Ben kürsüyü size göstereyim, durun.
Zaten bu köyü daha yeni inşaat ettiğimiz için çok bir şey yok.
Kürsü şurada arkadaşlar, tam görüyorsunuz. Şurada.
Bir önceki videoda göstermiştik. Ay şeyde. Video dedim.
Neyse arkadaşlar, kafası karıştı. Ee, neyse görüşürüz.